İnsana bu kadar çarpık bir gözle bakan toplumlar kadına da doğru bir gözle bakmıyorlardı. Yani kadına bakış açısında da çok ciddi sorunlar vardı. Mesela İslam geldiği dönemde yeryüzünde var olan dinler veya yeryüzünde var olan meşhur devletlerin kadına bakış açısı genel olarak özetleyebileceğimiz şöyleydi. Örneğin Hindistan'da, yani bilinen en eski dinlerin yaygın olmuş olduğu bölge Hindistan. Hindistan'da şöyle bir anlayış vardı. Kadın dediğin şey kocasına bağlıdır. Kocası öldüğünde kocasıyla beraber yakılmayı kabul ederse ne âlâ, ne güzel. Ama yok ben yakılmak istemiyorum, diri diri beni yakmayın derse o zaman ne ekonomik, ne siyasi, ne insani hiçbir hakkı, hakkı söz konusu değildi. Yani Hindistanlılara göre kadın kocayla beraber var olması gereken, koca yoksa kadının da olmaması gereken bir varlık idi. Canlı canlı yakılmasını, yakılmayı teklif ediyorlardı kadına kocası vefat ettiğinde. Yeryüzünün ilk anayasası olarak kabul edilen veya meşhur yaygın ilk yazılı anayasa kabul edilen Irak bölgesinde Hammurabi kanunları vardı. O kanunlara şöyle yazmışlardı, bize medeniyet diye anlatılan o saçmalığa. Kadın eğitilmiş bir hayvandır. Yani kadınla hayvan arasındaki tek fark onlara göre, kadın biraz daha oturmayı, konuşmayı, yemeği, içmeyi öğrenmiş, biraz daha şuurlu hareket eden bir hayvandır gibi kadına bu gözle bakıyorlardı. Bugün İslam medeniyetinin karşısında Avrupalıların yüceltmek için sürekli eski Yunan'a, işte Yunan filozoflarına, Yunan felsefesine atıf yapıyorlar. O dönemdeki Yunan filozoflarının yanında kadın toplum içerisinde görünmemesi gereken, önemli meclislerin hiçbirinde bulunmaması gereken, asla eğitim sürecine dahil edilmemesi gereken, toplumun sırtında bir yük çekeceğiz ne yapalım tarzında bir bakış açısı vardı. Meşhur Aristoları da o dönemde kadına miras hakkı veren, kadına söz hakkı veren bazı devletleri eleştiriyordu. Hiç kadına, yani akıllı insanlar hiç kadınlara bu hakları verirler mi diye bunu garipsiyordu. Mısır'da kadınlara necis gözüyle bakıyorlardı. Allah muhafaza. Diyorlardı ki kadın pistir. Bir erkek kemale ermek istiyorsa, kendisine olgunlaşmak istiyorsa yapması gereken şey kadınlardan uzak durmaktır. Çünkü kadınla beraber bir erkeğin olgunlaşması mümkün değildir gözüyle bakıyorlardı. Mesela Romalılar gene bize bugün medeniyet diye gösterilen ama çıplaklığın, putperestliğin, kötülükten başka hiçbir eser yeryüzüne bırakmayan putperest Romalılar kadına köle diyorlardı. Kadın köledir ve bütün köleler kölelikten kurtulmadığı müddetçe kadın kölelikten kurtulamaz diyorlardı. E Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin geldiği toplumda da kadın çok farklı değildi. Kadına nasıl bakıyorlardı o toplumda? Kadın onlar için alınıp satılan bir mal idi.